Selam millet. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle CSGO oynuyoruz. Yoldaş modundayız. Yanında SSK var. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Abi nasılsın?
Şükür ya, seni sormalı.
İyiyim ben de. İkinci videomuz abi. Bunu da galibiyetle bitirmek istiyoruz. Hadi bakalım.
Ama bizim totemimiz bozuldu ya.
Aynen. İlk önce T'ye başlamamız lazımdı.
Evet. Tek başlamamız lazım. Sen hemen eve gir abi. Ben meydan oynayayım geleyim.
Tamam, ben evdeyim.
Taşın o bir yerden vurdu, görmedim.
Abi ben üst kattayım.
Meydan öldü. Canım çok az ama.
Abi meydan boş.
Kanka meydanda öldü de eve dikkat et ya.
Tamam.
Bir HP'm var benim. Suda filandır o kesin ha.
Abi kuruyor. Fake verdi.
Vuruyor mu? Bekle sen çıkma. Vurmuş.
Amına koyayım şey kurdu ya. Tam altı kurdu.
Smoke mu var altta? Bir HP'm var benim.
Tamam.
Muhtemelen orada. Çok güzelsin. Helal olsun abi.
Şey kurmuş ya. Tam kolunun altına kurmuş.
Senin altına anladım.
Yavşak.
<laughs>
Abi galibiyetle başladık. Ne diyorsun?
Kanka inşallah devamı gelir ya. Çünkü şimdi City'de vermememiz lazım fazla nokta. Ama saldım yanlışlıkla. Flash attım koşsan.
Abi traktörün orada bir tanesi.
Artık yaşamıyor. Çekmişler bu arada. Oo çok iyisin.
O da traktörün <laughs> oradaymış.
Ha.
Oğlum bunlar ikiz mi lan?
<laughs>
Birlikte geziyorlar.
Kanka sudan gidiyorum ben.
Tamam.
Taşı yakacağım. Kanka taşın oradalar bunlar. Evi açtı galiba. Gördüm. Traktörün orada.
Tamam.
Abi ikisi orada.
İkisi de orada, ikisi de arkalıyorum.
Deli lan bunu. Tam önünde abi. Çok iyisin. Oo, bunu kesitini alırız. Gördün. Abi harikasın.
Abi eyvallah. Bu ne lan, revolver almış.
O zaman kanka bunu şey yapalım. Mağlubiyet almadan.
<laughs> Al revolver attım sana. Ne yapacaksan.
Alayım abi. Abi en üst katı çıktım, bekliyorum, pusudayım.
Tamam kanka ben garajdayım.
Abi sen gözle eve.
Kim bilir nerede bunlar ya. Kuruyor.
Çöz abi.
İyisin. AK var burada. Aldın mı?
Aldım aldım. What the fuck is this map?
Bu arada biraz odaklandığımız için böyle arada fazla konuşamıyormuş gibi oluyor. O molotof gitmedi mi ya? Kanka girmişler galiba. Smoke var orada ama.
Abi suda.
Değil mi?
Aynen suda. Şey de var. Sinek var elinde. Abi bir ninja bekliyoruz. Abi çok iyi.
<laughs>
<laughs> Abi harika oldu ya.
Eyvallah abi. AK attım.
Kullan istersen.
Yok yok. Senden de bekliyorum aynısını ama. Sen ninja yap demesen var ya yapmazdım ben onu.
Abi rekabetçi videosu çekersek o da olur. Ananı gitmedi.
Oo, mid meydanda.
Abi bunlar başladı mı ya?
Traktörün orada bile.
İlk kez ölmüşüm lan ben. Bak. Hop. Çok güzelsin. Diğeri belli değil. Altında galiba. Suda. Ah be.
Ah be. Gördüm.
Nice try.
84 vurmuşum ya.
Güzel güzel. Abi ben eve gidiyorum. Sana zahmet meydana bir flash atsana ya.
Atayım abi.
Hemen eve üst katına çıkıyorum.
Bomba düştü.
Çok iyi abi.
Flash geldi.
Ben attım onu da.
Sanırsam bu bizim hep base'ten dolaşacak herhalde.
Şeyde traktörde.
Traktör mü?
Flash attım traktöre, bekle. Attım.
Abi 72 vurdum. Çok iyi.
Silah var mıydı buralarda ya? Güzel aslında bir City map'i çevirdik burada ya. Kanka eve koysan flash atacağım yine sana.
Tamam.
Geldi taşın oradan. Eve girmiş olabilir. Aşağıdayım ben.
Abi bizim base'in o tarafta. Kötü oldu bu. Abi yine mi? Yine mi? Evet. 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 <laughs>
Kör oldu mu acaba?
Oldu.
<laughs> Allah Allah.
Yine. Abi
Ya tabii biraz da şans lazım abi yani.
Nasıl yılanım? Bak yılana. Yılana bak yılana. Aslan abicim silah. Allah Allah. Atsana kardeşim silahı ya.
Al bakayım.
Elindekini atsana yani.
Abi ben denizden gidiyorum. Abi canaz. Adam bıçak diyor, ninja yapıyor. Abi başlık hazır. Yoldaş değil.
Nedir abi?
Ninja. Ninja map'i. <laughs>
<laughs> Alttan rush'ım var ben bir ya. Şöyle suya doğru bir flash atayım. Bir tane de şöyle atayım.
Ben şöyle bir bomba atalım abi. Kafasında patlasın.
Körüm lan. Evin içinde. Evin içinde galiba.
Abi bunu kuruyorum bomba.
Kuruyorum mu?
Şeyde kanka bu.
City'de.
Buna hangar var ya. O tarafta.
Evet. Bir tane daha bıçak atacağım. Gördüm, vurma vurma.
Tamam. Bakayım kafasını gidecek mi acaba?
Başın arkasında en son.
Abi traktörün orada.
Gördüm gördüm. Vurmayın.
Ben onu oyalıyorum.
Arkalıyorum yavaş yavaş. Nerede lan bu?
Adam eve girdi lan.
Çözüyor çözüyor. <laughs>
Oğlum ne yapıyor lan bu?
Allah Allah, önümdeydi. Nereye gitti oraya ya?
Evet, ikinci galibiyetimiz abi. 3'te 3 yapma yolunda gidiyoruz.
Hı, güzel oldu.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Öteki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.